Memoli abi.
Efendim Rambocuğum.
Ya sen böyle tangır tungur gürültü yapınca biz uyuyamadık tabii abi ya.
Heh?
Ya biz gidip evimizi uyumak istiyoruz ya, değil mi ya?
Ya Rambo doğru söyle baba ya. Hadi aç şu kapıyı da biz gidelim ya.
Ben artık oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum abicim ya.
Mehmet Ali komiserim artık ne oynamıyormuş Cem komiserim?
Geçen defa Monopoly'de çok fena ötmüştüm ben bunu. Küstü herhalde.
Ha.
Hadi bir el atın da açalım şu tipi.
Ne oldu Erkan?
Ya bizim böyle bir arada dolanmamız hiç doğru değil Esra Hanım ya. Ya Gülsüm beni izliyor olabilir. Eğer sen durmadan benim yanımda olursan seni merak eder.
Etsinler, ne olacak? Hala anlamıyor musun Erkan? Ben onlar için yaşamıyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar benim gerçek kimliğimi öğrenemezler.
Sen bilirsin Esra. Ama bence biz buradan ayrılalım derim. Biz Bayram'la gider kimsenin bilmediği ufak bir otel bulup yatarız. Hadi Bayram.
Yani nereye gidiyorsun Erkan?
Hadi.
Ne oteli? Buradan sonra beni yalnız bırakamazsın. Ne olur yanımda kal.
Ya böyle her gece her gece sana yük olmak olmaz ki Esra.
Benim evim hepimiz için en güvenli yer. Arabam şuralarda bir yerde. Hadi acele edin. Hadi.
Tamam.
Ben sana dedim ağam, ateş yavaş yavaş bacayı sarmaya başladı.
Sakın, sakın yarın sabaha kadar bir şey diyeyim deme bana, sakın.
Aman canım, desem ne oluyor ki? Nasıl bir sağ kol müdürüysem ben artık. Hiçbir yetkim yok. İmza yetkim yok. Çek defteri yazma yetkim yok. Hadi ağam.
Yürü. Yürü başımın belası, yürü.
Oh be. Bütün deliler gitmiş sonunda ya. Üf. Ya bu nasıl bir günün ikinci yarısıydı? Ben hiç anlamadım vallahi ya. Ya sabahtan akşama kadar bin bir türlü itin, yılanın peşinden koşuyorum. Ama hiçbirinde şu apartman ve çevresindeki insanlarla uğraşırken yorulduğum kadar yorulmuyorum ya. Eleni benim nişanlımmış. Yok artık. Şu kıyafetlerden de kurtulamadık gitti, şu pisliğe bak. Neyse bunlar yeterince iğrençleşmemiş. He, yarın da giyebilirim demek. Şöyle koyayım. Oh be. Yaşasın özgürlük be. Ya bir insanın evinde böyle en özgür kıyafetleriyle yalnız başına kalması kadar güzel bir şey olur mu ya? Oh. Şimdi gidip kendime çift kaşarlı bir tost yapacağım. Yok yok. Çift kaşarlı çift tost yapacağım. Yanında da açacağım bir gazoz. Ay ben birdenbire çok mutlu oldum ya. <laughs> Hatta ağlamak istiyorum vallahi sevincimden ya. Ağlamak istiyorum ya. Oh.
Memoli?
Ya ben böyle ağlamak istiyorum demedim ki ya. Ben böyle ağlamak istiyorum demedim. Sen beni tamamen yanlış anladın Allah'ım ya. Ben sevinçten ağlamak istiyorum dedim ya. Sen beni hiç sevmiyor musun Allah'ım ya? Öf.
Sen kiminle konuşuyorsun Memoli?
Ha?
E, odanın ortasında böyle yarı çıplak kiminle konuşuyorsun?
Yarı çıplak mı?
E, sadece donla yani.
Ee, e, şey, e, evet.
<laughs> Αχ, Θεέ μου, δώσ' του λίγο μυαλό. Şuna biraz akıl ver Tanrım.
Oh be. Yıllar evvel dolabın derinliklerinde kaybettiğim pijamamı buldum. Ege güzel, al sen de bunu giy.
Hmm.
Böyle daracık pantolonla rahat uyuyamazsın.
Tamam sağ ol, birazdan giyerim.
Bak, e, yani istiyorsan seni ben bırakabilirim. Burada benimle kalmak istediğine emin misin? Yani bırakırım misafirhaneye.
Aa, ben burada çok rahatım Memoli. Misafirhane o kadar rahat değil.
E sen bilirsin. Ben seni uyardım.
Sen beni uyardın mı?
Evet, ben seni uyardım.
Niye? Sen çok tehlikeli biri misin?
Ne?
Beni neye karşı uyardığını anlamadım.
Yani mesela e, seni her an kanepelerin altından çıkacak bir Romalılar zamanından kalmış elmaya karşı uyarmış olabilirim. <laughs> Tata.
Ne? Ah, sen o elmayı yemeyi düşünmüyorsun. Ah!
Ne düşünmeyeyim ya, cillop gibi hemen sen de ister misin bir ısırık?
Yok ben istemem. Ben alışık değilim.
E sen bilirsin, ben seni uyarmıştım valla.
Ha, ben şimdi anladım senin beni niye uyardığını.
Merak etme, merak etme. Sen de diğerleri gibi alışırsın yakında Memoli ile yaşamaya.
Belki bu defa tam tersi olur. Memoli biraz değişir. Memoli alışır Eleni ile yaşamaya.
Ne?
Ver şunu, o sandviçten yapayım. Az önce televizyonda söylediler, çok heyecanlı bir korku filmi başlıyor. Hem yer hem seyrederiz. Ben şimdi portakal suyu yapacağım. Sen de istiyor musun?
Portakal suyumu niye istemeyeyim? Tabii ki isterim.
Tamam o zaman. İki tane çift kaşarlı tost, iki de portakal suyu hemen geliyor.
Allah'ım sen benim hayatımı aldın, ben cennete düştüm herhalde. Gecenin bu saatinde taze sıkılmış portakal suyu, çift kaşarlı tost. Ee, herhalde bir tek cennette olur. Tost çok güzel olmuş.
Sağ ol.
Ay.
Kimsenin söyleyemeyeceğini belirtti.
Önerimiz daha basittir. İki devlet arasında köprü
Yine aynı şeylerin olacağından emin olmasam. Belki bu defa kendimi bırakırdım belki güzeli. Belki bu defa ben de adam gibi sevmeyi denerdim. Biliyorum ama yine aynı şeyler olacak. Makinist yine aynı makarayı taktı. Makinist yine aynı filmi oynatacak bana. Sırf benim yanımda olduğun için. Sırf beni sevdiğin için. Sırf ben seni seveceğim için yine ne kadar iti, kopu, yılanı, kralı, kontu, prensi varsa sırf benim canımı acıtabilmek için önce senin canına kıymaya kalkacaklar. Ve ben böyle sisli, puslu, karanlık, ıslak ve yalnız bir gecede yanımda senin kadar güzel birisi olduğu halde kendimi yapayalnız hissedeceğim.
Ve belki her defasında olduğu gibi yine bu son olsun diyeceğim. Son.
Να είχα τώρα λίγη τυρόπιτα να την έτρωγα μαζί με το Memoli κάπου στην Αίγινα. Τι ωραία που θα ήταν.
Ha? Ulan bir Yunanca bilseydim vallahi. Şimdi ne güzel anlamıştım dediklerini ya. Ne tür bir rüya gördüğünü. Ya görüyor musun cahillik ne kötü bir şey ya.
Αχ, θα τρώγαμε τώρα και θα τρώγε και ο Memoli και θα του άρεσε πάρα πολύ.
Anlamıyorum ya. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Türkçe mırıldan, Türkçe. Türkçe, Türkçe, Türkçe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.